Herkese yeni bir günden, yeni bir videoyla günaydın. Nasılsınız dostlarım? Umarım çok çok iyisinizdir. Uzun zamandır görüşemiyoruz biliyorum ama artık buradayım. Tamamen buradayım. <laughs> O kadar heyecanlıyım ki anlatamam size. Size yeni evimden sesleniyorum. Evet arkadaşlar, artık tamamen evliyim. <laughs> Evliliğimin ikinci haftası. Balayına gittik geldik, düğün telaşı bitti, her şey bitti. O kadar şu an rahatsız ki ikimiz de anlatamam. O yüzden dedim ki neden e, artık vloglara dönmüyorsun Yağmur? E, şöyle bir günlüğüne bugün bankocu oluyoruz. Bankocumuz bugün izinli. E, ben de onun yerine bankocu olarak seçildim. Ee, şöyle ben şu an yoğun bir hekimle çalışıyorum. Klinik sahibiyle çalışıyorum. Ve onun yoğunluğunu üst, yoğunluğunun üstüne bir de bugün cumartesi arkadaşlar. <laughs> Cumartesi yoğunluğunda asistan olmamanın mutluluğunu size anlatamam. Ee, her neyse e, onun için bugün bankocu benim ve sizinle bir günlük e, hayatımı paylaşacağım. <laughs> İşten sonra da nasıl oluyorum, ne yapıyorum? Ee, bir dental asistan ne yapıyor bir günde evli? Şöyle parantez içine açayım çünkü soru cevap e, butonu bırakmıştım. İşte herkes şey soruyordu, evlilik ve asistanlık nasıl gidiyor? Nasıl hani e, bunu ayarlayabiliyorsun? Çünkü yani bilenler bilir, bizim klinik işleri yoğun geçiyor. O yüzden e, biraz bu yoğunluğu nasıl idare edebileceğimizi bilemeyebiliriz. Kliniği idare etmekle ev, evi idare etmek emin olun ki aynı şey değilmiş. Yani bunu çok net bir şekilde anladım. O yüzden e, bugünümü, hatta belki pazar günü de ekleyebilirim. Beraber bir vakit geçireceğiz. Şimdi size kombinimi gösteriyorum. Normal üstüme bir e, basic crop, altına şöyle yırtmaçlı bir etek giydim. Bunu balayına çıkarken ilk gün kombini de yapmıştım. Altıma da e, bir tane böyle benim yeşil ucu sivri <laughs> stilettolarım var. Onları giyeceğim. E, yeşil çantamı alacağım ve bugün, bugün arkadaşlar benim günüm. <laughs> Bugün keyif yapacağım, kahvemi içeceğim, programımı ayarlayacağım. Öyle bir gün olsun istiyorum. Bakalım, biraz böyle business havası hissediyorum kendimde. Bilmiyorum, belki de eğer bugün hoşuma giderse bankoculuk <laughs> bir sonraki hayatımda bankocu olarak mı devam ederim bilmiyorum artık, her neyse. Bunu deneyimleyeceğimiz bir gün olacak. Şimdi makyajımı böyle hafif bir şey yaptım. Sadece rimel kapatıcı aldık. Böyle bir e, look oluşturdum. Çok lafı uzatmak istemiyorum. Artık çıkalım çünkü geç kaldım.
Nasılım ama? <laughs> Bir bankocu olarak bu hani şey bankocular oluyor ya, suratsız ama kombinleri mükemmel. Hazırlanın, bugün o oluyoruz. <laughs> Güzel oldu. Özenip aldım oğluma, kınalar yaktım kızım. Arkadaşlar ben hala kına modundan çıkamadım. Ya bir kına daha yapasım var. Bakın düğün demiyorum farkındaysanız. Kına diyorum. Çünkü hala istiyorum. Yetmedi. Oturmadım o gün. Ama yetmedi abi. Neyse şimdi bir şeyler atıştıracağım. Hızlıca bir kahvaltı yapacağım. O yüzden bir şeyler bakıyorum. Mükemmel. Daha ne isteyebilirim ki? Ekmek var mı? Ekmek de var. Şimdi başka peynir. Peynir tabağıma yatırılmış. Evet. Küçük fanusum. <laughs> Bugün buradayız arkadaşlar. Şimdi e, Emineciğim, canım bankocumuz <laughs> notlar bırakmış bana. Ortodonti hastalarının ödemelerini beyaz defter. Okey, okey aşkım yaparız, sorun değil. Kasada Herodental'in ödemesi var, onu dentali yapalım. Bankoyu temiz bırakalım. Tamam canım, geç. Sistem önemli değil, ödemeleri deftere eksik sık yazalım. Tamam aşkım. Bunları yapacağız. Bu kasa defteri zaten bunu diyordu. Bu da benim bugün yapılacak ve size ayıracağım, yapacağım, çekeceğim videoların defteri. Bugün de onları halledeceğim. Birkaç bir şeyler var. Onun dışında mükemmel ya. Arkadaşlar bir sonraki hayatıma bankacı olarak devam edebilirim. Hiç şaşırmayın. <laughs> Şu an aşırı kendimi business hissediyorum. <laughs> Neyse, ilerleyen saatlerde açacağım. Şu an bir check edeyim şuraları buraları bir bakalım. Bugün orta var. Yani işin kötüsü ve garibi. <laughs> Bir sürü insanla muhatap olacağım. Bu biraz beni geriyor. Ee, şimdi normalde biz tabii ki de çok, yani çok çok insanla daha muhatap oluyoruz ama yani şimdi ilk burası yani. O yüzden böyle bir gerginim. <laughs> Bilemiyorum yani nasıl olacak. O yüzden herkesi böyle tersleyip gönderebilirim. Moduma göre. Her şey moduma göre bugün arkadaşlar. İyi, güne iyi başladım yani. Sıkıntı yok aslında ama bilmiyorum. Bir bakayım. En sevdiğim şey bu gelmiş yani. Bu benim için önemli bir detay. Kapıyı mı açmaya çalışıyorum? Var mıydı simit falan?
Ne?
Simit falan var mıydı, buldun mu?
Şey modaya gittim ya.
Moda börek.
Açma yemek ister misiniz orada?
Hayır. <laughs> Diyorum ki bugün bir de orta var. Tüm insanlarla muhatap olacağım diyorum.
Kesinlikle.
Diyorum kovsam mı acaba?
Fazlasıyla. Kaç hasta var ortada? kırka yakın mı?
<laughs> kırka yakın.
Hepsi bende.
Tahammül seviyem çok düşük.
Telleriniz bana emanet.
<laughs> Telli duvaklı.
Neyse. Aslım Diş Kliniğinden arıyorum sizleri. Pazartesi günü bir randevunuz var. Sabah onda gelecek miydiniz? Tamam, yönlendiriyorum. Alo.
Alo.
Bir tane servis alabilir miyim?
Tamamdır, hemen gönderiyorum.
Evet. Eve yeni geldim arkadaşlar. Ölüyorum yorgunluktan. Evet, bugün de ölüyorum diyeceğim çünkü gereksiz bir yoruldum. Anlamadım gerçekten niye böyle oldum. Ah, bu sefer de gerçekten oturmaktan yoruldum. Ya biz hiçbir şeyle herhalde mutlu olamayacağız. <laughs> Bilmiyorum. Ama şöyle bir şey. Durun üstümü değiştireyim. Ondan sonra konuşalım. Bu arada çok az vaktim var. Hemen hazırlanıp kayınvalideme yemeğe geçeceğiz. Hiç yemek yapacak halim yok vallahi. Yani yok. <laughs> Cumartesi üstümden geçti. O yüzden kayınvalidemlere yemeğe, yemek yemeğe gideceğiz. Konuşamadım. <laughs> E, o yüzden hemen hazırlanıp rahat bir şeyler geçirip üstüme çıkacağız. Ay evet. Biraz arkası dağınık, kusura bakmayın, fırlattım, hiç halim yok. Şimdi diyeceksin ki bu sefer niye yoruldun? Bu arada bir şey yapmayacağım. Sadece allığımı tazeleyeceğim ve çıkacağım. Duran gelmiş, kapıda bekliyor. Ee, biz insanoğlu arkadaşlar yorulmaya meyilli insanlarız. Ee, yoruldum çünkü boş bir cumartesi yoğunluğu vardı. İnsanların boş muhabbetlerinden, boş sorularından gerçekten o kadar insan yoruluyor ki. Yani hakkını yememek lazım. Evet, bankoda da insanlar yoruluyor. Bunda bir hemfikir olalım. Okey? Ama tabii ki de bir asistanlık mı, bankoculuk mu dersen ya bir git işine derim hani. Gel bir de asistanlık yap derim. Bugün bunu çok iyi anladım gerçekten. Ve yine bunu söylüyorum. Bir sonraki hayatımda beni bankacı olarak görebilirsiniz. Tıbbi sekreterlik mi artık her neyse yapabilirim. Şimdi ne giydim hemen gösteriyorum hızlıca. Uzun şöyle bir tişört, altıma tight, altıma da büyük ihtimalle terlik giyeceğim. Bilmiyorum. Şimdi böyle şey yaptım, giydim bir şeyler. Hızlıca çıkacağım. Yanıma da şöyle bez çantamı alıyorum. Sizi de alıyorum. Çıkalım. Anahtarı nereye koydum? Hiçbir fikrim yok. Her tarafı kontrol edelim. Acaba spor ayakkabımı giysem diyorum da. Yok ya. Spor ayakkabımı giysem. Bakalım bakalım. Terlik giyeceğim. Hiç uğraşamam gerçekten. Gram uğraşacak halim yok. Terlik giyelim, çıkalım hemen. Bu arada isterseniz ev turu da yaparım. Ama isterseniz. Şöyle. Oy.
Dikenlerimi giyip geleceğim valla. Ay. Bizim kapımızın önünde sürekli kedi oluyor. O yüzden
Benim hanımım prenses.
arkadaşlar bu kombin yapıp benim böyle paspal ve terlikle gelmem. Dedim ki kesin bu da dedim eşofmanlarını çekmiştir dedim, öyle gelmiş. Şort falan çekip öyle gelmiştir dedim. Ona göre giyindim ben de bu şekilde ama. Evet, biz şimdi geldik. Yani çok durmadık zaten. Yemek yedik, bir çay içtik, kalktık hemen. Şimdi yüzümü yıkayacağım ve şu makyajımı temizlemem lazım. Ama fark ettim ki yüzümü güzel temizlemediğim için şu bölgelerimde sivilce olmaya başlamış. O yüzden artık böyle e, her şeyin çift fazlasını ve e, işte ne bileyim yağlı temizleyiciler falan kullanmaya başladım. O yüzden arkadaşlar <laughs> güzel güzel temizleyeceğiz. İlk önce dişlerimi fırçalamak istiyorum ama ağzım böyle kötü yani. Bu yemekten, özellikle çaydan sonra ağzımda kalan o tadı hiç sevmiyorum. O yüzden ben dişlerimi fırçalayacağım, sonra cilt bakımı yapacağız. Şimdi ilk önce şu Watsons'tan aldım bunu. Denemek için aldım. Çift fazla temizleyicisiyle ilk önce şöyle bir yüzümü, bir hafif bir kirini alacağım. Şöyle bir şey fark ettim. Zaten bunu önceden de biliyordum ama genellikle ben tonikle yapıyordum. Yüzüme hiçbir şey uygulamasam bile akşam gelip yüzümü e, tonikle sildiğimde yüzümden çamur çıkıyordu. Abartmıyorum. Şöyle bir makyaj pamuğuyla. Yüzümden böyle çamur çıkıyordu ya. Hiçbir şey yok ama yüzümde, tamam mı? Hiçbir şey yani. Hani şöyle düşünün, bir de sabahtan akşama kadar klinikteyim. Hani ne olabilir? Hani yolda değilim, hiçbir şeyde değilim. Ama çıkıyor işte. Bakalım nasıl, gözümdeki maskarayı nasıl çıkartacak. Buna bir bakalım. Bu sadece kapatıcı, e, rimel ve allık var şu an yüzümde. Bence gayet iyi çıkardım. Gerçekten bakıyorum. Gayet iyi çıkardı. Ve uygun fiyatlıydı yanlış hatırlamıyorsam. Uygun fiyatlı bir ürüne göre Gayet iyi çıkardı. Bugün aslında Duran'la böyle bir film gecesi falan yapmayı düşünüyorduk. Aslında hala düşünüyoruz ama o düşünüyor mu bilmiyorum. <laughs> Çünkü aşırı yorgunuz ikimiz de. Nasıl olur bilmiyorum. Maske yapmak istiyorduk hatta. Bakalım hala fikri geçerliyse iki tane nemlendirici böyle Watsons'ın yine maskeleri var. Ee, onlardan yaparız beraber. Bakın. Şöyle göstereyim. Gayet iyi. Gerçekten gayet gözümde şu an hiçbir kalıntı kalmadı. Gayet iyi çıkardım. Hiç beklemediğim bir performans yani. Sonra ben e, beni Instagram'dan takip edenler iyi bilir. Ben bunun turuncu olanını kullanıyordum. Asıl bu yağlı ciltler içinmiş. Diğer turuncu olan da karma ciltler içinmiş. Aslında benim cildim ne yağlı ne işte kuru. Kar, tam olarak bir karma cilt diyeyim ben. Çok iyi geldi o ama bu da iyi geliyor şu an. Bilmiyorum yani ikisi de memnunum yani ikisinden de. O yüzden bir sefer de bunu denemek istedim. Selenes'in. Ve bundan da böyle bir buçuk pompa alıyorum. Bu arada ben yarım çıkıyorum. <laughs> Çok hafif elimi ıslatıp böyle klasik işte yüzünüzü şey yapar gibi yıkıyorum. Bunu da yapıyorum çünkü her zaman güvenmiyorum arkadaşlar. <laughs> Yüzümde böyle hala bir şeyin kaldığını düşünüyorum. O yüzden bundan da geçiyorum şöyle. Asla göz yakmıyor bu arada. Yakıyor diyenler olmuş. Yani yorumlarını okuduğumda gözlerim yandı falan diyenler olmuş ama bende bir şey olmadı, yakmadı. Temizleme suları kullanmaktansa foşur foşur yüzümü yıkamayı daha çok seviyorum. <laughs> Sanki öyle yıkayınca böyle yüzüm gerçekten daha temiz olacakmış gibi hissediyorum. Ama bilmiyorum yani hiçbir bu şeyin verdiği, yüz yıkama jelinin verdiği temizliği, hissiyatı vermiyor. Bir de şöyle bende Herbaderm'in işte yağ bazlı temizleyicisi var. Bundan da çok memnunum. Ama sadece e, uzun süreli kullanımda yani bunu fark ettim. iki üç kere falan, iki üç kere de değil aslında. Daha fazla kullandım ben bunu. Yarıya falan geldim yani. Aynen. Böyle bu da sanki böyle isilik gibi sivilce çıkardı gibi oldu. Bilmiyorum yani. Benim acaba bu cildimin böyle saçma sapan dönemlerine mi denk geldi bu ürünler? Ama bilmiyorum. Herkese yeni bir günden günaydın. Nasılsınız dostlarım? Ay gerçekten <laughs> ben hala toparlayamadım bu arada. Tuhaf hissediyorum kendimi.
Yani dün gecenin yorgunluğundan sonra, dün gecenin dediğim işte iş vesaire. Ah, hala kendime gelemedim. Gerçekten üstümde böyle bir aptallık var. Bugün de günlerden pazar. Kalktım, kahvaltı falan hazırlıyorum, böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Dedim ki benim bir arkadaşlarıma seslenişim yok mu? Halka sesleniş. <laughs> Dedim bugünüme de ortak olsunlar. Ondan sonra dedim hani vlogu kapatırım. Zaten bugün çok bir şey yapmayacağım. Bugün evde mi olurum dışarıda mı olurum pek bilmiyorum. Ama böyle bir dışarı çıkacağız. Bir, birkaç alışveriş yapmamız gerekiyor. Onun dışında evdeyim. Temizlik yapacağım. Ev, affedersiniz ama bok götürüyor. <laughs> Çalışan kadınların sorunu. Ee, şimdi kahvaltı menüsünü sayıyorum. Airfryer'de patates kızartması, sucuklu yumurta, bir de Kayserili olanlar bilir. Kayserili var mı aranızda bilmiyorum ama e, sucuk içi diye bir... Ay saçım çok kötü duruyor ya. Kusura bakmayın ama sucuk içi diye bir şey var böyle. Sucuğun içi. Yani şunun içi. Böyle içini kavuruyorlar, bir şey yapıyorlar. Duran ondan istedi. Anası her sabah yaptığı için benden de karısından da aynı performansı bekliyor ama kusura bakma kocacığım. Yapar mıyım bilmiyorum. Ee, üşenmezsem gerçi buzlukta o, şu an onu çıkartamam. O bir tık yalan oldu. O yüzden sadece airfryer'de bir şeyler yapacağım. Bir sabah Arkadaşlar tabii ki de hazır patates. Normal patates soyacağımı falan mı zannettiniz? Yani kocasının prenses kuşu olup da patates soyacağımı düşünürseniz yanılıyorsunuz arkadaşlarım. Hiç öyle bir... Bu kadar.
Olsun. Sen bunu var ya, yarısı senin yarısı benim.
Hayır. Ya, ya.
Ya hayır diye bir şey yok.
Hepsi senin, hepsi senin.
Hayır, hepsi hepsi.
Ah. Ah. Ben sizi yine pazar gününde bıraktım değil mi arkadaşlar? Galiba yaptım, evet. <laughs> Unuttum. Gerçekten vlog yani çekmeyi bu yüzden beceremiyorum galiba. Unutuyorum çünkü sürekli. Ee, yani ne desem ki? <laughs> Biraz dağınık, evet, kabul ediyorum. Bu giyinme odası çünkü yani. O yüzden biraz salmış olabiliriz ikimiz de. Ee, daha tam anlamıyla toparlanamadık. Hatta şurada bakın böyle hurçlar falan duruyor. Ee, tam anlamıyla bir toparlanma yaşayamadık. Çünkü daha küçük oda var. Siz görmediniz tabii, bilmiyorsunuz ama küçük odam bomboş. Oraya e, Duran'ın bekarken kullandığı dolabı, benim bekarken kullandığım yatağım gelecek. Böyle misafir odası tarzı bir şey yapacağım oraya. Yani aslında depo. Bu hurçlar da oraya gidecek yani. Her neyse, konumuz o değil arkadaşlar. <laughs> Ben yeni işten geldim. Hemen bir duşa gör- girdim. Gördüğünüz gibi. Konuşamıyorum. Tabii süper. Ee, şimdi yemek falan yiyeceğiz. Ya, ekstra bir şey yok. Ekstra bir şey yapmıyorum şu an için. Ama gerçekten yorucu bir gündü. Hala e, onu bir şey yapamıyoruz. Toparlayamıyoruz. Yani iki hafta oldu evleneli. Ama yok. Kendimize gelemiyoruz. Gelebileceğimizi de uzun bir süre düşünmüyorum. Çünkü balayından hemen sonra ikimiz de işe başladığımızdan bir türlü kendimize gelemedik. Ve bu, nasıl diyeyim size, hem evlilik hem iş gerçekten e, kim yani söylerse söylesin yok. Biraz zor gerçekten. Hem klinikte çalışıp hem de evi idare etmek biraz zor. Diyeceksiniz ki annelerimiz nasıl idare ediyor? Bilmiyorum. Gerçekten büyük bir şey yani. O büyük bir yetenek. Onu kabul ediyorum ama ya benim için zor. Yani yeni evli bir <laughs> bir birey için, özellikle benim için. Yani ben çok üşengeç bir insanım arkadaşlar. O yüzden zor yani. Her neyse, konumuz bu değil arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Artık bu videoyu bugün editleyeceğim inşallah, yani bir şeyim olmazsa bugün editlemeyi düşünüyorum videoyu. E, artık yükleyeyim. E, siz de artık hani bir böyle şey yapın. Bir de şöyle bir şey var. Ben size ulaşamıyorum çünkü benim kendi kişisel hesabım, yani şöyle söyleyeyim. E, Instagram kapatıldı. Günümüz iki bin yirmi dörtteyiz. Instagram kapatıldı. Erişim engeli geldi biliyorsunuz. E, kendi hesabıma V P N ile ulaşabiliyorum ama dental hemşire, yani sizinle olduğumuz Instagram'a çok nadir erişim sağlayabiliyorum. Yani böyle bir gün giriyorsa iki gün girmiyor. Hani bir gün story atıyorum, işte Reels atıyorum ama ikinci, üçüncü gün giremiyorum V P N'le. Bilmiyorum, orada bir bozukluk var, bir şey var. Ee, herhalde artık herkes eskisi gibi YouTube'a dönecek. Çok güzel olurdu gerçekten. O kadar özlüyorum ki böyle YouTube, YouTube'da makyaj videolarının paylaşıldığı, işte günlük vlogların paylaşıldığı. Yani bu popüler Instagrammer, yok YouTuber'ların, popüler YouTuber'ların eskiden olduğu gibi olması. Ya anladınız siz işte, ben şu an konuşamıyorum gerçekten, hem yorgunluk hem de böyle duştan sonra verilen bu rahatlıktan dolayı.
Anladınız işte, her şey eskisi gibi olsa ne kadar güzel olur. Böyle Instagram'ın hani daha yoğun kullanılmadığı, işte her şeyin aslında YouTube'da başladığı, YouTube'da olduğu zamanları geri dönmek çok istiyorum. Çok özledim yani gerçekten o zamanları. Yani hem aslında Instagram açılır hem de aslında YouTube biraz böyle eskiye dönse çok güzel olur diye düşünüyorum. Neyse, bu benim nacizane fikrim. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim. Ee, ama ben de artık YouTube'a geri dönmek istiyorum. Gerçekten e, video fikirlerinizi açığım. Bekliyorum. Ben de bir sürü liste yaptım. Onları da yavaş yavaş fırsat buldukça çekeceğim. Sizlerle sunacağım diyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoların devamı gelecek ve haberdar olmak için de zile, zile basmayı, zili açmayın. Ee, ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz de beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Öpüyorum hepinize. Görüşmek üzere.